Merhabalar abla.
Merhaba.
Takipçiyim, köyden beri oraya çıktık şu an.
Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Ne haber gençler? <laughs> Ha? Türkiye'de motosikletle gezerken kime rastlamaman gerekiyor diye sorarlarsa Behlül Peker.
Behlül Peker.
<laughs> Arkada da Hüseyin var. Şu anda yolumuz Adana'daki Taşdurmaz. Şimdi de tekeri patlamış, yola çıkacağız. Motora klima taktıracağım. Çökmüş mü? Allah. Aa! Ayağıma taş çarptı. Ah, vites atarken çok acıyor. Evet. Arka fren, arka fren yok. Fren yapamadım. Arka fren gitmiş. Şey yapmak lazım, gerdirmek.
Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Biz de bu belayı çekmek zorundayız zannediyorsun.
Gö- gözümden tuz çıkıyor ya. Abi bu nasıl bir sıcak, tövbe yarabbim ya.
<laughs> Şuralarım terledi.
Saliha, ben Hüseyin Adana saunasında. <laughs> Sauna. Arkadaşlar tuzdan gözümü açamıyorum. Aa!
Aşırı derecede sıcak. Ben biraz rahatsız olduğum için sabahleyin kahvaltı doğru düzgün yapmadım. Hadi be. Hey, hayır ya. Hayır ya. Olamaz böyle bir şey. Ayağım altında kaldı. Ayağım altında kaldı. Çok fazla çevirme ama, tamam mı? Heh. <laughs> Sen de ver. <laughs> Dur. Aşk olsun. Vallahi iki gündür şu yoldan geçmek bana aşırı derecede keyif veren bir şey oldu. Harika bir görüntü. Şimdi ne oldu? Behlül ve Hüseyin'le ayrıldık. O kadar kötüyüm ki. Ben hayatımda bu kadar böyle hani belki bir sefer hatırlıyorum ama bu derece kendimi kaybettiğim bir şey hatırlamıyorum. Yani sadece sürüşte falan değil. Sürüşten hiçbir arazi sürüşünde ben bu kadar kötü olmadım. Hani açlık, mide bulantısı vardı, işte rahatsızlık vesaire.
Başım çatlayana kadar ağrıyordu. Susuzluk falan, yorgunluk, şu artık tutamıyordum yani motoru. Behlüller varken onlara çok fazla şey yapmak istemedim. Hani sağ olsunlar gerçekten o kadar uğraştılar onlar da. Motoru getir götür bilmem ne beni al vesaire. Ee, sürebilecek halim yoktu. Muhtemelen güneş başıma geçti biraz. Çünkü normal değildi o benim düş yaşadığım şey. Ne kadar göstermemeye çalışsam da. Yani çok daha fazla tedirgin etmemek için <laughs> onlara bir şey söylemedim ama olabildiğince güçlü durmaya çalıştım. Ama e, enteresan oldu yani. Taşdurmaz'ı aslında çok heyecanla bekliyordum. Fakat böyle bir şeyle sonuçlandı. Bakalım şu anda bir de sezon yeni açılıyor. Hani oralardan henüz daha kimse geçmiş değil. Dolayısıyla hani yol gerçekten el değmemiş şu anda. Ondan dolayı en sıkıntılı zamanda gitmiş olduk yani. Muhtemelen ilk girenlerdeniz bu sene. Ee, nasip diyelim, inşallah başka sefer daha küçük bir motorla ama gelip orayı, ya daha şöyle şu motorla gene yapılır ama bu yüklerle yapılmaz abi. Hani yapılmaz. Oraya tekrardan geleceğim. <laughs> Ama yaptığımız yere kadar da gayet e, güzel, eğlenceli. Zaten bir noktadan sonra işte yol kapalı diyordum. Oradan sonra ilerleyemeyecektik. Biraz daha erken dönmüş olduk sağlık <laughs> sebeplerinden dolayı diyelim. Şimdi benim planımda e, Küp Şelaleleri var. Küp Şelalelerine gideceğim. Ama şu anda e, yol ne kadar sürecek bilmiyorum. Belemedik tarafında telefon çekmiyor bu arada, bilginize. E, birazcık daha Pozantı tarafına doğru açık bir yere geldiğimde bakacağım yola. Yetişirsem Küp Şelalelerine doğru, yetişemezsem bir yere bakalım. Bu arada motoru nasıl kullanıyorum görüyor musunuz? Fren yok. Arka fren yok. <laughs> Köşesinden ayağım basıyor ancak birazcık. O şekilde kullanıyorum şu anda. Varamıyorum çünkü aşırı derecede yorgun. Başım hala daha çatlıyor. Tekrardan yüksekti. Gözlerim böyle yarım sürebiliyorum. Gözüm ağrıyor sayın seyirciler.
Şuraya şimdi kalacak yer olarak da şimdi hani neden bir yerde durmuyorum? Pozantı'da kalmak istemedim tekrardan aynı yerde. Birazcık burada otel falan bulabilir miyim acaba? Bulsam çok güzel olur çünkü yemin ediyorum uyuyorum yani sesimden falan konuşmamdan da belli oluyordur muhtemelen ama gözlerim ya, böyle yarım yani. Niye bu kadar kalabalık burası? Allah Allah. Ne var? Düğün mü var? Kına mı var? Bir şeyler var. <laughs> Ben yanlış yere, yöne girdim. Yanlış yola girdim. Girişi kaçırınca böyle köyün içinden beridir sürüyorum bayağıdır. Tüm köyün sokaklarını gördüm yani. Geri dönmedim. Köyden ileriden de bir yer yol gösteriyordu. Öyle olunca ben de dönmeyeyim dedim. Ana yola buradan bağlanayım. Daha güzel olur diye. <laughs> Bu yol çok iyi ya. Aladağlara doğru giden yol. Dağ yolu burası. Demin bir tane araç durdu ve bana bu yoldan gitmememi söyledi. Burası dedi dağ yolları, işte bir yerden sonra yol kötüleşiyor falan dedi. Dedim stabilize yol mu? Bilmiyorum ama kötüleşiyor, buradan gitme, ana yoldan git dedi. Bilmiyor, tanımıyor. Ya illa da yok yok ben buradan gideceğim falan diye işte şey yapınca <laughs> eh yaptı böyle gitti. Ama sağ olsunlar kiraz ve e, ne oluyor? Bir tane daha meyve verdiler. Şu an meyvenin aklı bile mey <laughs> meyvenin aklı bile dedim ya. Allah'ım. Meyvenin ismi bile aklıma gelmiyor. Şimdi ben eğer ki yer varsa kalacak yerimi de buldum bu arada. İki dakika yol kenarında durmuştum manzarayı görünce. Orada bir bakayım dedim. İnternet bir yerden sonra çekmiyormuş. O yolda duran adam öyle söyledi. Yol sürekli şey tarlası gibi, mayın tarlası gibi ya.
Allah Allah. Hii, oha. Hii, manzaraya bak. Üf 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 üf. Of, drone uçurmak istiyorum ama o kadar halim yok ki. O kadar halim yok ki yani. Bende kalsın bu da ya. Allah. Lan her yer çukur, bu ne? Aa, sincap. Aa, çok tatlı gidiyordu. <laughs> Çok şirin. Hoplaya zıplaya. Bu kısmı böyle güzel manzaralar eşliğinde müzikle bezeyebilirsin. Müzik eşliğinde sürüş. Benim kendime en patlayıcılarını aldım. Güzel. Ay geçelim arkasına. Geçişe. Şuraya bakar mısın? Harikulade ya, delireceğim. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Amca selam verdi, şok. <laughs> Çok hoşuma gidiyor ya insanlara böyle şey, şaşırtmak niyeyse. Deminkiler mesela onlar da şaşırdı ama çok mutlu oldu. Selam verdi onlar da. Köyün ismini bulamadım. <clears throat> Köy ya da yerleşim yeri. İnternet de çekmiyor, bakamıyorum. Bir yerde de yazdığını göremedim. Hı, bakkal şurası.
Ha, şey. <laughs> Tam olarak bir şey ya, aşırı derecede tatlıydı. Çok fazla kalabalıktı. Çok kalabalık olmasaydı dururdum orada. Abi bambaşka bir dünya gibi burası ya. Çok hoşuma gitti. Ay o köy kahvesinde durmayı çok istedim ya. İnsanın burada ömrü uzar ha. Ay çok güzel ya. Vallahi şu an var ya mest oldum ya. Tonlar çok güzel, ortam çok güzel, yeşillik çok güzel, her şey çok güzel abi ya. Karşı dağlara bak. Eğer yanlış değilse marketin ismi Akgedik Market'ti. Akgedik olabilir burası. Lan çocuk selam vermek için tek elini bıraktı. Kıyamam düşeceğim. Canım benim ya. Allah Allah, büyükçe de bir yermiş burası. Çok tatlı yerler buralar ya. Böyle hani nasıl diyeyim, tam el değmemiş ama canlı falan yani. Abi insan sinyal diye bir şey var, sinyal. <laughs> Abisi telefon, abisi motor sürüyor, çocuk küçüğü telefon tutuyor. Merhaba. Dur. <laughs> Nasılsın? İyiyim. Bay bay.
Ne haber gençler? <laughs> Ha? Süper. <laughs> Ne yapayım abla, gezik. <laughs> Çok tatlılar ya.
Merhabalar abla.
Merhaba.
Ya sıkı takipçiyim, köyden beri zor yetiştik şu an.
Vallahi.
Fotoğraf çekilmek için sadece.
<laughs> Tamam gel.
Az önce köyde gördüm, zor yetiştim.
Vallahi. Buradakinde mi?
Yok, büyük
Bir öncekinde. Hadi canım, oradan beri.
Aynen.
Şaka yapıyorsun. Hiç görmedim arkadaki.
Vallahi biz de işte motor bu kadar gidiyor bence.
Ya kıyamam. <laughs>
Şurada kestirme vardı, biz kestirmeden geldik, öyle yetiştik. Zaten yetişemezdik yine.
Ha. Ha, anladım.
Hayırlı bayramlar bu arada abla.
Teşekkürler, sizin de bayramınız mübarek olsun. <laughs> Abla ara gaz ver diye çocuk oradan bağırdı. Çok eğleniyorum ya. Vallahi hepsiyle böyle durup şey yapasım geliyor ama. Aşırı huzur verdi bana ya burası bugün. Böyle bir şey. Yok böyle bir şey ya. Bak arkaya bak. Ya o kadar keyif aldım, o kadar huzur oldum, o kadar yorgun ve yemeksizken buraya geldim anlatamam. Smog da çok güzelmiş, ne zamandır hayvan gibi böyle bayağı bir bulan. Şu anda Aladağ ilçesine geldim. Allah Allah, burası büyükmüş. Ben hiç böyle büyük bir yer beklemiyordum. Aa, şok oldum şu an.